O bir vizesiyle Amerika'da şirket kurabilir miyim? Kritik sorunun cevabı evet ama çok dikkat etmeniz gereken hususlar var. Ben Said Murat, on günde O bir vizesini anlatıyorum ve bugün altıncı gün. O bir vizesi Amerika'da çalışmanıza izin verir ve şirket kurmanıza kesinlikle engel değildir. Ancak kendi şirketinizin size sponsor olması için belli kriterler gerekir. Yani eğer Türkiye'de de Avrupa'daysanız, başka bir ülkedeyseniz, Amerika'ya gelmeden öncesinde O bir alacaksınız. Yani statü değişikliğini burada yapmayacaksanız farklı işlemler gerekir. Buradaysanız zaten statünüzden dolayı da olmanız gereken statüden dolayı farklı işlem yapmanız gerekebilir. Çünkü normalde sponsor olunması gerekiyor O bir vizesi alacak kişiye ve bu firma sizin firmanız olabilir. Burada kritik noktalar var. Onları çok iyi planlamalı ve O birde nasıl sponsorluk yapılması gerekiyor çok iyi bir şekilde danışıp da yol almanız gerekiyor. Ama ben şunu biliyorum, gerçekten de pek fazla bilinmeyen husus bu. Diyorlar ki yani ya bir agent ya bir ajans olması gerekiyor, bir menajer olması gerekiyor da sizden ayrı bir farklı bir şirketten sponsorluk olması gerekiyor ki O bir alınabilsin. Aslında öyle değil. Kendinizin kuracağı şirkette bir çalışan olarak, bir menajer olarak da O bir vizesini alabilirsiniz. Dediğim gibi bunların yolları ne yapıyorsunuz? En kısa yoldan bir avukata danışıyorsunuz. Her şey doğru yapıldığında hem kendi şirketiniz olabilir, hem o şirkette çalışabilirsiniz, hem de O bir vizesi alarak da rahat bir şekilde Amerika'ya gelebilir ve ailenizle birlikte yaşayabilirsiniz.